İlk kabalist bir mucize midir? Doğanın kanunları nasıl böyle bir şeyi mümkün kıldı? Yaradan kendi kuralını mı çiğnedi? İlk kabalist Adem. Kendi kuralını çiğnemedi Yaradan. Çünkü biz bir alma arzusuyuz. Tamam. Eğer bir şeye açlığımız varsa realitede o şeyin var olması için bir koşul var demek. Niye? Çünkü tüm realite içimizde. Tamam. Bunu biraz daha derinlemesine anlamamız gerekecek ilerleyen safhalarda. Arkadaşlar biz bir alma arzusuyuz. O yüzden realite alma arzumuza göre kafamızda canlanıyor. Dolayısıyla ilk kabalistin ilk kez tüm arzusuyla yaratılışın amacını hissetmeyi arzulaması ona böyle bir realiteyi açabilir. Bizim de tüm realiteyi geliştirmemiz, tüm teknolojiyi geliştirmemiz neye göre? İçimizdeki ihtiyaca göre. Öyle değil mi? Biz neye göre icat ediyoruz her şeyi? Eksiklik ihtiyacına göre. Eksikliğini hissetmeseydik geliştirmezdik ki. Niye araba geliştirelim ki? Ya da niye uçak geliştirelim? Nereye, niye uçacağız ki kardeşim? Deniz kıyısı burada, otur, keyfine bak. Hı? Ama insan ihtiyaç, eksiklik hissettiği için sürekli geliştirme derdinde. Şimdi Adem'in geliştirmek istediği şey hayatın amacına yönelik anlayış. O yüzden o ihtiyaç olduğu zaman kişiye o ihtiyaca yönelik bir şey açılıyor. Kalpteki noktanız nasıl açıldı? İhtiyaçtan. Yani içinizde bir ihtiyaç var buna yönelik. O yüzden bir uyanış geliyor kişiye, öyle değil mi? Yoksa niye sorasınız ki? Doğru değil mi? Her şey ihtiyaçtan. İhtiyaç olmasaydı olmazdı. O yüzden doğanın kanunları eğilmez, bükülmez. Yaradan'ın kitabı yaratılış. Doğanın kanunları, Yaradan'ın kanunları. Eğilmez, bükülmez. Tamam.